Hobibahçe nokta com'un sunduğu ikiden dörde Hayat devam ediyor.
ikiden dörde Hayat tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyiciler. Bugün gerçekten hepimizin muzdarip olduğu e, konuları konuşacağız. Üst solunum yolu rahatsızlıklarını konuşacağız. Kulak, burun, boğaz hastalıklarını konuşacağız. Ve yanımda kim olacak? Kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahisi Profesör e, Doktor Tanfer Kunt sizler için anlatacak. Birazdan detaylandıracağız ve sizler de ne yapıyorsunuz? sıfır iki yüz on iki sekiz yüz seksen altı yirmi otuz beşi arayarak yayınımıza katılıp sorularınızı yöneltebiliyorsunuz diyoruz ve hoş geldiniz Tanfer Bey.
Hoş bulduk. İyi günler Esra Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun ve Tarım Türk seyircileri, sizlere de iyi günler diliyorum. Sağ olun.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, önemli konular konuşacağız.
Evet.
Hepimizin muzdarip olduğu dedim.
Evet. Evet.
Ee, ilk önce şu baş belası sinüzitlerden bahsedelim mi?
Evet. Evet.
Nedir bu sinüzit?
Sinüs, sinüs boşluklarının enfeksiyonu diyelim sinüzite. Baş e, oluşturan kemiklerin içerisinde boşluklarımız vardır bizim.
Hı hı.
Bunlar tabii gerekli olan bir boşluklar ve içerisi hava dolu olması gereken boşluklar.
Hı hı.
Bunların hem başın dengelenmesi hem sesin oluşumundaki önemleri, e, sesin bu e, solunumla ilgili katkıları, bunlar e, sinüs boşluklarının fizyolojik olarak iyi durumda olmasını gerektiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu boşlukların enfeksiyonlarına da sinüzit diyoruz kabaca.
Hı.
E, sinüzit enfeksiyonları e, e, hızlı bir şekilde gelişen akut dediğimiz, yani aniden gelişenleri ve müzmin olanları, yani kronik dediğimiz tarzı olanları e, ayrı ayrı birçok belirtilerle kendini gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Nasıl belirtiler bunlar?
E, ki, genelde e, akut olanlarında, yani hemen gelişenlerinde özellikle ağrı daha şiddetli olarak kendini gösteriyor.
Hı.
Biz bu ağrıyı baş ağrısı olarak değerlendiriyoruz tabii. Daha çok yüzün ön bölgesinde, alın bölgesinde ağrı e, kendini gösteriyor, şiddetli oluyor. Bunun yanında tabii ki bir burun akıntısı, iltihabi bir akıntı. Akıntı azsa geriye doğru geniz akıntısı dediğimiz, yani burnun arkasına doğru ve genizden boğazımızda hissettiğimiz böyle gıcıklanma tarzında kendini gösteren akıntılar, e, hapşırmalar, bu, bu tür şeyler, e, burun tıkanıklığı keza akıntıyla beraber burun tıkanıklığı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gözler de ağrı yapar mı?
E, gözlere bu ön taraftaki ağrılar göz diplerine de vurabiliyor.
Hı.
Yani onda özellikle e, burnun iç kısmında yer alan sinüslerin arkaya doğru giden sinüslerde yerleştiği zaman göz diplerine de vuruyor ağrı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunları zaman zaman migrenle karıştırıyor tabii hasta veya işte e, gittiği hekimlerde acaba bu hastada gerçekten özellikle müzmin sinüziti olanlarda bu bir migren ağrısı mı yoksa bir sinüzite ait bir ağrı mı?
Hı hı hı.
Bunların da bir tabii ki e, ayrılması gerekiyor tanıda.
Evet. Evet.
E, bu e, bunlarda muayenelerde bir takım belirtiler var.
Hı hı.
E, tanıda, tanıda tespit ettiğimiz şeyler burun içerisinde direkt gözlemle veya endoskopik yöntemlerle gördüğümüz şeyler var ve artı e, sinüslerin içini de en iyi gösteren radyolojik incelemeler var.
Hı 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 hı.
Tomografi dediğimiz tarzda. Bunlarla işte tanıya gidiyoruz ve sonuçta tedavisi de mutlaka elzem oluyor.
Hı hı.
E, antibiyotikler ve bunun yanında bir takım ilaçlarla biz bunu e, ortadan kaldırmayı hedefliyoruz.
Peki nasıl müzminleşiyor bu hocam?
E, yaklaşık bir iki ay kadar eğer bir akıntı daha fazla sürüyorsa artık müzminleşti kabul edebiliriz.
Bir de her sene tekrarlıyorsa.
Evet, tekrarlar e, bu e, e, mevsimsel olabilir tekrarlamalar.
Hı hı.
Kış dönemi e, örneğin işte Eylül'den itibaren e, havaların soğuması, gripal enfeksiyonların sık sık e, olmaya başlaması sinüziti de alevlendirebilir.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta biz bunların e, alevlendiğini görüyoruz. E, ve e, uzamış olan sinüzitlerde ağrının şiddeti biraz daha azalıyor ama her gün rahatsız edici bir ortam.
Hı hı. Hı hı. Bir zonklama tarzında bir e, şey yapar mı? Yüz.
Zonklama daha çok ani gelişenlerde, yeni başlamışlarda oluyor ama müzmin olanlarda ya ben varım dedirten ufak ufak ama bütün gün süren ağrılar olabiliyor.
Hı. Evet. Bir de bu kişilerde maalesef ki kış aylarında sıkça e, yakalandığımız gribal enfeksiyonlar çok daha ağır geçiyor, değil mi?
Evet. Gribal enfeksiyonlar tabii çok fazla grip yapan virüs var.
Hı hı.
iki yüz kadar virüs var.
Evet.
Tür tür.
Hı hı.
İşte hani geçmiş dönemde de domuz gribi, kuş gribi falan dediğimiz aslında bunların her biri ayrı bir grip virüsü.
Hı hı hı.
Bunların e, birbirlerinden de farkları var. Gripal enfeksiyondaki şiddet olarak. Artı aynı virüs bir kişide çok hafif yapıyor, bir kişide ağır geçiyor.
Hı hı.
Bunda da bir farklılık var.
Hı hı.
Sağlıklı bir insanın grip geçirmesiyle e, tabii düşkün olan, e, ve yaşlı olan insanlarda gripin geçmesi de farklı. Biraz daha onlarda ağır geçiyor. Onlara çok dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
İşte grip enfeksiyonu sonrası örneğin zatürreye dönüşüyor.
Hı.
Burada önem oluyor işte onlarda, yaşlılarda, akciğer hastalığı olanlarda.
Hı hı.
Onlarda biraz e, önem veriyoruz gripal enfeksiyonlara.
Evet. Bu şekilde önemli olabiliyor.
Çok önemli.
Bir de e, şöyle bir şey var. E, sinüzitle depresyon karıştırılabiliyormuş. Şöyle ki e, sonbaharın gelmesiyle, kışın gelmesiyle e, hava sıcaklıkları sinüziti olanlar için e, sıkıntı yaratıyormuş. E, ve e, sinüzitin bir özelliği de depresyonla karıştırılmasıymış. Bunun depresyonla nasıl bir ilgisi olabilir?
E,
Sıkıntı mı verir sinüzit? Yani nasıl bir şey?
ağrı tabii ki bir sıkıntı veriyor kişide.
Hı.
Yani bir rahatsızlık hissi daha doğrusu müzmin olanında.
Hı.
E, bu kişide devam ağrının oluşu da aslında biraz e, şeydir. İnsanları e, bezginliğe ve rahatsız e, şeyi his, his olarak sokabilir. Depresif e, şey de çok daha farklı ama insanlarda bir memnuniyetsizlik, bir sıkıntı hissi tabii ki bu, bu tür şeylere karıştırılabilir.
Hı hı. Hı. Karıştırılabilir. Nasıl ki migren ağrısıyla dediğiniz karıştırılıyor.
Karıştırılabilir. Doğru.
Bununla ilgili de karıştırılabilir.
Karıştırılabilir. Doğru.
Bir de e, bu burun etlerinin şişmesi olayı var.
Evet.
E, şimdi bu sinüziti olan insanlarda bu gelişir mi yoksa e, bir bağlantısı var mı yoksa hani nasıl bir şey diyebiliriz?
Şimdi şöyle bir şey, e, tabii ki burun etlerimiz sabit bir organ değil. Devamlı e, kanla dolan organlar olduğu için burun etleri, bunlar zaman zaman şişiyorlar, zaman zaman iniyorlar. Hatta iki burun e, boşluğu arasında da bir fark var.
Evet.
Bir taraf bir şişiyor, diğer taraf iniyor, biraz sonra öbür taraf şişiyor, öbür taraf iniyor. Yani bir sanki motorun e, hareketi gibi içeride bir, bir şeyler olup bitiyor ama bu fizyolojik bir şey.
Hı hı.
Bizim burada kastettiğimiz burun eti büyüklükleri ise devamlı bir büyük, büyüklük. Yani uzamış bir büyüklükten bahsediyoruz ve burun tıkanıklığına sebep olan bir büyüklük.
Hı hı. Evet.
E, burun etlerinin büyümesi demek e, ne yapabilir buna?
Hı.
Bir kere alerjik hastalıklar.
Alerji.
Alerji hemen şişmesine neden oluyor.
Hı hı.
E, burnun içindeki iltihap veya burnun çevresindeki sinüslerin iltihabı.
Hı.
İltihap da şişme, devamlı şişip e, şiş kalmasına neden oluyor burun etlerinin.
Hı. Hı hı.
Bu da bir faktör.
Evet.
E, bazen burun kemiği dediğimiz septumdaki eğrilikler, deviyasyon bir tarafta tıkanık yaparken karşı tarafın burun etinin şiştiğini, o tarafı da onun kapattığını görüyoruz.
Deviyasyon. Hı.
Yani e, olayın birçok şeyi var aslında, burun şişliğinin arkasında yatan birçok neden var.
Evet. Bunun başında da dediğiniz alerjiler.
E, alerjiler de tabii, alerjiler önemli, ilk enfeksiyonlar e, önemli.
Evet.
Çocukta da erişkinde de.
Evet. Bir de şunu hep sormak isterim. Ee, sinüzitin olma nedenleri arasında neler gösterilebiliyor?
Sinüzitin olması, bu e, fizyolojisinin bozulması, işte bu sinüslerin burun içerisine e, bağlantı olduğu yerlerdeki şişmeler, oradaki ufak e, enfeksiyonların varlığı, ortamın e, bozulması, mesela sigara, sigara içilmesi, ortamdaki gazlar, çevre kirlilikleri, bunların hepsi sinüsler için bir e, sinüzitin olma nedeni.
Hı hı. Sigara. Hı hı.
Alerjik hastalıklar, işte alerjik hastalıklardaki oradaki dokuların şişmesi ve sinüsün doğru düzgün boşalamaması ve orada bir birikintilerin meydana gelmesi olayın müzminleşmesine sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı. Yani oradaki kalıntılar e, kaldıkça kaldıkça sinüzitin müzminleşmesine neden oluyor.
Tabii. Neden oluyor, evet.
Peki e, şimdi şöyle de bir durum var. Saçı ıslak bırakmak hep sorulan bir şeydir bu.
Evet, evet.
Sinüzite neden olur mu?
Doğru, olur, olur.
Olur.
Yani e, bir e, sinüsitin atağının başlamasına neden oluyor. Birdenbire şiddetlenmesine neden oluyor.
Hmm.
Mesela biz e, özellikle bayan hastalarda deriz ki mutlaka saçınızı banyodan sonra kurutmadan dışarıya çıkmayın.
Hı.
E, çıkıyor, bir bakıyorsunuz bunu ama e, hep görüyoruz, baş ağrısı başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ıslakken çıkıldığında bir bakıyorsunuz bir baş ağrısıyla hemen geri dönüyor. Yani e, geri bildirimler bunu zaten gösteriyor burada hastalarda.
Evet.
E, ve bundan oldukça yarar sağlıyorlar.
Hı hı.
Bu e, sinüs e, boşluklarındaki e, enfeksiyonu da inflamasyon dediğimiz e, enfeksiyon öncesi şeyin birdenbire artışına neden oluyor.
Hı hı. Ee, bununla ilgili e, bir gazetede çıkmıştı, saçları ıslak bırakmak sinüzite doğrudan yol açmaz diye.
Doğru yani. Sinüzitte direkt demeyeyim de bu semptomların dediğimiz e, artmasına neden oluyor.
Artmasına neden olur. Hı.
Yani direkt enfeksiyonu kastetmiyorum burada.
Buna da heh. Ama zaten tehlikeli yani.
Sinüsün çalışma şeyini bozuyor. Yani kendini gösteriyor.
Hı hı.
O ağrı kendisini gösteriyor direkt olarak.
Evet. Peki sinüzit tedavisinde dediğiniz e, antibiyotikler e, kullanılıyor.
Evet.
Peki bu akut için.
Evet.
Bir de müz, müzmin olan, kronik olanlar için nasıl bir e, tedavi uygulanıyor?
Evet. Yani müzmin olanlarda da e, öncelikle bir antibiyotik tedavisi, bunun yanında birkaç dekonjestan dediğimiz ilaçlar, yani sinüsün ve sinüsün bağlı bulunduğu e, açıklıkların tedavisini sağlayan ilaçları, burun spreyleri, bunlar e, bir kombine olarak kullanılıyor.
Hı hı. Hı.
Eğer bunlardan yarar sağlanamadığı takdirde sinüs içerisi doluysa e, ve bunun yanında başka sinüzite ait bulgular varsa o zaman cerrahi tedaviler düşünülmeye başlanıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Cerrahi tedavilerde de e, son yıllardaki, e, son on yıl, yirmi yıl diyelim, e, yapılan tedaviler sinüslerin e, burun içerisinde açıldığı bölgelerin rahatlatılması e, şeklinde.
Hı. Lazer yöntemleri vardı.
Lazer yok, hayır.
Yakma, o etleri yakma çevresini.
E, lazer değil. Sinüslerin ağızlarının rahatlatılması, oranın cerrahisi, e, buranın boşalmasının rahatlatılması, e, bu sinüslerin e, büyük çapta enfeksiyonuna, e, ortadan kaldırılmasına yol açıyor.
Hı. Hı hı.
Yani tedavideki esas artık amaç burun içerisinde sinüslerin boşaldığı kısımların temizlenmesi.
Hı. Ama tekrar dolma ihtimali var.
E, tekrar dolma ihtimali tabii ki vardır ama bu olasılık düşer.
Hı. Hı.
Öncelikle bir tedavi etmiş olursunuz, sinüsleri boşaltırsınız. Oralar e, daha görünür hale gelir, boşalır hale gelir ve büyük bir ihtimalle artık tekrarlamayacaktır.
Hı. Hı. Bu
Ama dediğimiz bu tabii ileri bir takım problemler var. Polipler dediğimiz, nazal polipler.
Hı. Hı.
Bunlar sinüzitin bir ileri daha evresi problem olarak.
Hı.
İşte bunların temizlenme...
E, nasıl onlar? Naz nazal e, polipler dediniz.
Polip dediğimizde sinüs boşluğundaki duvarın veya burun boşluğundaki duvarın bir yerde e, içi e, katların e, aralarının suyla dolması ve bir kese haline gelmesi.
Hı hı.
Ve kiste, kist, yeni bir kist oluşumu gibi.
Kistleşmesi mi?
Bunlar e, daha çok alerjik bünyeli insanlarda oluyor. Yani burun alerjisi olan insanlarda daha çok oluyor. Ama sonuçta bir kitle oluşturuyor. Burun içerisi tıkanıyor, sinüslerin içi tıkanıyor. Bu insanlar doğru düzgün koku da alamıyorlar.
Evet. Evet.
Diyor ki ben hiç koku alamıyorum.
Hı hı.
Ee, bir bakıyoruz bir polip arkasında, sinüzit ve polip. E bunlar da daha çok e, kortizon tedavileri ve cerrahi tedavileri gerektiriyor.
Gerektiriyor diyoruz.
Evet.
Bir de e, bu hani dediniz ya burun e, spreyleri var. Şimdi bunu da aslında bir altını çizelim.
Evet.
Çünkü e, vatandaşımız doktora hani gitmeyi sevmediğimiz için Türk halkı olarak çok fazla hep geç kalıyoruz tedavilere çoğunlukla.
Evet. Evet. Doğru.
Bununla ilgili de hani e, tavsiye üzerine reçete alıyoruz ve tavsiye üzerine ilaç alıyoruz. E, dolayısıyla burun spreylerinde de çok fazla kullanım var. Ancak burun spreylerinde bir tehlike var değil mi? Çok fazla kullanılmamalı.
Evet. Evet.
Bununla ilgili ne dersiniz?
Şimdi burun spreylerinin bir kısmı e, dekonjestan dediğimiz spreyler.
Bunlar sıkıldığında e, burun içerisinde burun etlerini hızlı bir şekilde küçülten spreyler.
Hı.
Ve bunu sıktığı zaman kişi çok rahatlıyor, çok hoşuna gidiyor.
Evet.
Yani doktora gitmektense eczaneden aldığı o spreyleri yıllarca burnuna sıkıyor, rahatlıyor ama biraz sonra tekrar sıkıyor, bir daha sıkıyor. İşte bu tür spreyler gereğinden fazla uzun süreler kullanıldığında burun etlerinde artık buna karşı bir reaksiyon, tepki vermeme ve aksine bir reaksiyon başlıyor.
Hı hı. Hı.
Yani burada amaç e, onu küçültmek derken yıllarca bu tedavi, yanlış tedavi sonucu bir bakıyorsun hiçbir reaksiyon vermiyor.
Hı.
Ve aksine diyor.
Bağışıklık kazanıyor.
Evet, yani burada e, bizim özellikle vurguladığımız şey, bunları gereğinden fazla kullanmayın.
Hı hı.
Özellikle çocuklarda işte bir hafta, maksimum bir hafta kullandırıyoruz.
Evet.
Onun dışında e, gerektiği kadar kullanalım ama onun haricinde kullanmayalım.
Hı hı.
Belki bir serum fizyolojik dediğimiz, yani tuzlu su.
Hı. Bir de okyanus suları var.
Çok daha aktif. Ha, onlar da tuzlu sudur sonuç olarak.
Hı hı. Deniz suyu.
Bunların hiçbir zararı yok.
Hı.
İstediğimiz kadar kullanabiliriz.
Hı.
Ee, onu a, çocuklarda da büyüklerde rahatlıkla kullanıyoruz.
Hı.
Ama bazı damlaları kısıtlı.
Kısıtlı ama bir de doktor kontrolünde
Enfeksiyon doktor kontrolünde yapıyoruz onu.
kullanmamız gerekiyor.
Vurguluyoruz. Tabii.
Bunun altını çiziyoruz.
Kesin, kesinlikle.
Yine yanlış kullanım ve aşırı ilaç kullanımına karşı izliyoruz.
Yanlış kullan.
Reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra tekrar konuşmaya devam ediyoruz.
Hobibahçe nokta com'un sunduğu ikiden dörde hayat devam edecek.